Türk müzik ve sinema dünyasının ünlü ismi Emrah, büyük serveti, yatırımları ve ailevi ilişkileriyle yeniden magazin dünyasının en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. Haberler.com'un sevilen programı Magazin Bahane'de Gökay Kalaycıoğlu ve Hakan Solaker, sanatçının sahip olduğu iddia edilen 300 tapu, milyonluk kira gelirleri ve aile içindeki çalkantılı ilişkilerini detaylı bir şekilde ele aldı. Programda en çok dikkat çeken konulardan biri Emrah'ın Türkiye genelinde 300 mülke sahip olduğu iddiasıydı. Söylentilere göre sanatçı, bu taşınmazlardan aylık yaklaşık 10 milyon TL kira geliri elde ediyor. Ancak mahkemeye sunulan resmi gelir beyannamesinde bu rakamın sadece 400 bin TL olarak gösterildiği ortaya çıktı. Bu çelişki, 300 tapu varsa kira geliri neden bu kadar düşük sorusunu beraberinde getirdi. Kimi yorumcular, Emrah'ın servetini bilinçli olarak düşük gösterdiğini ve gerçekte mal varlığının çok daha büyük olduğunu öne sürdü. Bazı iddialara göre sanatçının bazı mülklerini başkalarının üzerine kaydettirdiği veya resmi gelir beyanından kaçınmak için kira kontratlarını düşük gösterdiği konuşuluyor. Ek olarak, Emrah'ın taşınmazlarının toplam piyasa değerinin milyarlarca TL olduğu, ancak gelir beyanının bu servetle orantısız derecede düşük kaldığı vurgulandı. Programda Emrah'ın servet konusundaki bakış açısı da ele alındı. İddialara göre sanatçı, zenginliği ve gücü severim ama kimseye minnetim yok. Elde etmek için illegal bir yola başvurmadım. Çevremde para sıkıntısı çeken insan olmasına izin vermem, sözleriyle dikkat çekti. Ancak bu açıklamalar, Emrah'ın cimri olduğu ve yardımlaşmayı sevmediği yönündeki yorumları da beraberinde getirdi. Kamuoyunda Emrah'ın büyük bir servete sahip olmasına rağmen çevresine ve ailesine karşı mesafeli olduğu, maddi destek konusunda katı davrandığı konuşuluyor. Daha önce birçok kişi, Emrah'ın sanat camiasındaki diğer isimlere göre yardımsever bir tutum sergilemediğini, hayır işlerine fazla karışmadığını ve servetini daha çok kişisel birikim olarak değerlendirdiğini iddia etmişti. Emrah'ın serveti kadar konuşulan bir diğer konu ise oğullarıyla yaşadığı sorunlar oldu. Büyük oğlu Tayfun Erdoğan, uzun yıllardır babasıyla mesafeli bir ilişkiye sahip. Daha önce defalarca kez Tayfun, babasının kendisiyle yeterince ilgilenmediğini ve maddi destek konusunda da ona sırt çevirdiğini açıklamıştı. Genç adam, bir röportajında, "Babamdan bir şey istemiyorum ama varlığıyla yanımda olmasını isterdim," sözleriyle dikkat çekmişti. Emrah'ın küçük oğlu Elyas'a Emrah ile ilişkisi ise daha az bilinse de, sanatçının özel hayatındaki mesafeli tutumu nedeniyle onunla da çok yakın bir bağ kurmadığı iddia ediliyor. Magazin dünyasında, büyük bir serveti var ama ailesine yakın değil,